Merhaba arkadaşlar ve kanalımızda yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomda sizinle bir günde neler yediğimi, yani beslenme rutinimi paylaşmak istiyorum. Bununla ilgili çok sorular: neler yiyorsun, neler yapıyorsun, nasıl formunu koruyorsun, doğum sonrası nasıl kilo verdin, nasıl kilo almadın e, vesaire böyle sorular geldi. Bugün de böyle bir video çekeyim dedim sizin için. Umarım hepinizin hoşunuza gider. Benden hamilelikte e, çok fazla kilo aldım sayılmaz arkadaşlar. E, on üç kilo aldım. Yani elli dört kiloyla hamile kaldım. on üç kilo aldım. Ee, ve doğum sonrası e, yine tüm on üç kiloyu, hatta e, fazlasıyla şu on beş kilo olmuş oluyor. Şimdi elli iki kiloyum çünkü. Doğum sonrası on beş kilo verdim. Ve bunu nasıl verdim, neler yiyorum dediğim gibi e, bunları hepsi size göstereceğim bugün. Ama en önemlisi arkadaşlar, kilo vermek istiyorsanız, yo-yo efekt olmasını istemiyorsanız ve devamlı formda kalmak istiyorsanız size en önemli tavsiyem beslenme rutininizi değiştirmeniz gerekiyor. Ve bu beslenme rutini alışverişte başlıyor. Daha bilinçli alışveriş yapmanız gerekiyor ve daha farklı şeyler almanız gerekiyor kilo vermek için. Biz mesela hep bir nokta beş oranlı süt <laughs> alıyoruz. Yani bu bizim standardımız artık veya bizim evde e, hiç beyaz ekmek bulunmuyor arkadaşlar. Hep Vollkorn ekmeği, yani kepekli ekmek, tam buğdaylı ekmek falan. altı ay bile beyaz ekmek alınca ben mesela bazen kalmıyor veya misafir geliyor ekmek kalıyor falan, beyaz ekmek veriyor. Nein, başka ekmek <laughs> diyor. O kadar kara ekmeğe alıştı ki o da artık beyaz ekmek. Hani bu gibi şeyler, hani böyle standart şeyleri bir değiştirmeniz gerekiyor. Beslenme rutininizi değiştirmek gerekiyor. Farklı besinler almanız gerekiyor. Ee, bu rutini değiştirdikten sonra e, bir şey yapmadan da eminim kilo verirsiniz veya e, Sonnenblumenöl yerine rapsöl kullanmanız gerekiyor veya e, zeytinyağı kullanmanız gerekiyor. E, mesela kıymada da kıyma alınca az yağlı kıyma alın, az yağlı etler falan. Biz zaten daha çok tavuk etini tercih ediyoruz. E, kıymayı ara sıra, hamur, hamur işini mesela hiç yemiyoruz. Ben gerçekten misafir geldiğinde onlar için özel alışverişe çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü e, şöyle bir düşündüğümde misafirlerin tüketeceği bir şey bulunmuyor <laughs> evimizde maalesef. E, tatlı içecekler hiç tercih etmiyoruz. E, benim sürekli böyle yanımda şişem bulunuyor arkadaşlar. Günde iki litre, e, minimum iki litre su tüketmek istiyorum. Ve su içmesini unutmayayım için hep yanımda böyle şişe bulunduruyorum. Masada, orada, burada <clears throat> gidip geldikçe su içiyorum. Aslında bu da çok çok önemli. Aç kalmamak gerekiyor arkadaşlar.
Ee, bazı insanlar mesela çok az yemek yiyorlar. Bugün bir ekmek yedim, iki ekmek yedim diyorlar ve kilo vereceklerini zannediyorlar. Ama vücudumuz tam ters tepiyor ve metabolizmamız e, böyle standby moduna giriyor. Ne yağ yakıyorsunuz, ne kilo veriyorsunuz. Aslında hiçbir şey yapmıyorsunuz. Çünkü e, vücut aç kalınca bütün yağları depoluyor otomatikmen. Hani bütün yağları depoluyor. O yüzden e, kilo vermek istiyorsanız aslında en yanlış yöntem aç kalmak. Ben zaten size ara ara böyle sağlıklı tariflerimi paylaşıyorum. Ve şimdi tüm gün neler yiyorum? E, ben de şu an yine e, kilo verme aşamasında değilim de daha çok yine <laughs> kas yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden yediklerime şu sıralar daha çok e, dikkat ediyorum. Ve siz de kilo vermek istiyorsanız muhakkak bugünkü videomu izleyin. Bugün ben kalkar kalkmaz, geçen videolarımda da söylemiştim. Birkaç haftadır Herbalife ile beraber çalışıyorum. Ee, ve kalkar kalkmaz direkt bir shake içiyorum. Çünkü ben sabah kahvaltı yapan, yemek yiyen bir insan değilim. E, vaktim yok zaten. O yüzden e, hep böyle aç kalıyordum. Açlığımı böyle kahveyle geçiştiriyordum. Bu da aslında çok yanlış. Çünkü aç kalmamamız gerekiyor. O yüzden kalkar kalkmaz e, vitamin bu depolamak için, enerji depolamak için direkt bir shake içiyorum arkadaşlar Herbalife'den. Mesela bir bardak shake içiyorum. Ondan sonra her üç saatte bir ara öğünler yiyorum aç kalmamak için.
Ben de yiyorum.
<laughs> Şimdi kilo vermek istiyorsanız tabii yediğinize içtiğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Daha az kalorili şeyler yemeniz gerekiyor. Ben de şimdi üç saat geçti. Saat hatta dört saat oldu. yedide shake'imi içtim. altıyı kreşe götürdüm geldim. Şimdi saat on bir. Aslında saat onda bir şey yemem gerekiyordu ama yine vakit bulamadım. Ee, şimdi kendime bakın böyle bir yoğurt hazırlayacağım. High protein yoğurdu veya e, kvark olabilir veya normal yoğurt da olabilir. E, ben e, şunu almıştım. Bakın high protein yoğurdu. E, bunu şimdi bir kaseye alıyorum. Bunlar yolda çok iyi oluyor arkadaşlar. Vaktim olmayınca bunu direkt çantama atıyorum. Arabada falan. <laughs> Resmen böyle çocukların kreçleri gibi e, çok iyi oluyor. E, şimdi bunu kaseye alıyorum ve içine ekstradan e, meyve doğrayacağım. Kilo verme aşamasında e, yulaf yemiyoruz arkadaşlar. Veya yulaf gibi ürünler. Yani yoğurda bir tek meyve ilave ediyorum. Muz da yemiyoruz. Muz ve üzüm. Bu iki besinde çünkü çok fazla şeker ve kalori olduğu için kilo vermemizi engelliyor. Yani aslında sağlıklı besleniyoruz zannediyoruz ama çok fruktozu olduğu için ve muzda mesela çok kalori olduğu için kilo vermemizi engelliyor. O yüzden kilo verme aşamasında bu besinleri tüketmiyoruz.
Arkadaşlar bunu e, sade de yiyebilirsiniz. Yeşil elma da çok etkili oluyor kilo verme aşamasında. Ama ben e, yoğurduma bugün yaban mersini ilave edeceğim. Yanına da kahve e, içeceğim her zamanki gibi. E, ama cappuccino yerine normal kahve, sütlü kahve tercih edeceğim. E, bu Milch Kafe'de mesela daha az süt oluyor. O yüzden şu sıralar bunu tercih ediyorum ve süt olarak e, zaten standart olarak biz e, bir nokta beş yağ oranlı sütü içiyoruz. Bu mesela e, benim şimdi ilk ara öğünüm. Bir dahaki ara öğünüm üç saat sonra. Ara öğünümü yedim ve yemeğimi sindirdikten sonra birazcık spor yapacağım. Aslında her gün spor <laughs> yapmak isterdim. Maalesef e, vaktim olmuyor. O yüzden e, haftada en az üç veya dört kere spor yapmaya özen gösteriyorum. Çok da uzun sürmesine gerek yok arkadaşlar. yirmişer dakika veya yarım saat yeterli olur. Yeter ki sürekli yapın, hani ara vermeyin. yirmi dakika yapsanız bile inanılmaz sonuçlar elde edeceksiniz. Evet arkadaşlar, egzersizlerimi de yaptım. Tam yirmi beş dakika sürdü. Şimdi hemen duşumu alıp hazırlanacağım. Aradan bir üç saat daha geçti. Yani en son e, öğünümden sonra üç saat geçti. Ve ne yalan söyleyeyim, acıkmaya başladım. E, şimdi ekmek e, yerine böyle bakın mercimek waffle'ı yiyeceğim. Aynı ekmeği yediğimiz gibi üzerine labne peyniri süreceğim. Salam, domates, salatalık, işte ne dilerseniz koyabilirsiniz. Koyabilirsiniz. Bakın mesela şu şekilde. Mesela ara öğün olarak böyle cips de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu cipsler e, aynı şekilde Herbalife'dan. E, bunlar da herhalde sanırım ya nohuttan ya da mercimekten yapılıyor. Ve e, bu da bir ara öğün olarak geçiyor. Veya canınız çok tatlı bir şey çektiyse böyle protein riegeller var. Ben de çok seviyorum mesela kahvenin yanında. Ara öğün olarak öyle protein Riegel de yiyebilirsiniz. Ben mesela sabahları çok acıkmadığımda veya vaktim olmadığında kahvenin yanına e, öyle protein Riegel de yiyorum ara sıra. Bugün mesela canım yoğurt istedi, yoğurt yaptım. Şimdi direkt ana öğünü de hazırlayacağım arkadaşlar.
Bu arada ayrı ayrı yemek yapmıyorum. Yani ara öğün olarak aslında genelde her şeyi yiyebilirsiniz. Weizen yerine Dinkel kullanmanız gerekiyor. Yani e, beyaz un değil de tam buğdaylı ürünler. Makarnada da var, gnocchi'de de var veya patates yiyebilirsiniz. E, pizza çeşitleri var. Hamurunu işte tam buğdaydan yaptıktan sonra poğaça da yiyebilirsiniz. Bu gibi şeyler. Ben de bugün mesela gnocchi yapacağım. E, hepimiz için. Hakan da aynısını yiyor. Altay da aynısını yiyor. Ben de yiyeceğim. Aldi'de böyle high protein gnocchi'ler satılıyor veya Dinkel gnocchi'ler D M'de satılıyor veya Spätzle olabilir. Yani aslında o kadar çeşit çeşit şeyler var ki ama elimiz alışık olmadığı için o ürünleri almıyoruz mesela. Yanına da mesela sebzeli, kremalı, peynirli sos. Ama bu ürünler mesela hep az yağ içeriyor. Bu peynir yüzde on altı, yüzde sekiz nokta beş. Evet arkadaşlar, şimdi gnocchi'leri önce suda haşlıyorsunuz. Ben bunları dün haşlamıştım, kaynatmıştım. O yüzden bugün yapmama gerekmiyor. Dün de e, aynı yemeği yapmıştım. Hakan işe götürdü. Bugün de benim canım çekti açıkçası. Dün yiyemedim. O yüzden bugün yine aynı menüyü yapacağım. Gnocchi haricinde dilediğiniz sebzeyi kullanabilirsiniz. Ben mesela mısır, kırmızı biber, kırmızı soğan, e, mantar, rukula kullanacağım. Tavuk dilerseniz tavuk eti de kullanabilirsiniz. Ben tavuk etini buzluktan çıkarmayı <laughs> unutmuşum. O yüzden bugün etsiz yapacağım. E, sosumuz içinde peynir, krema ve e, mozzarella peyniri gerekli. E, baharat olarak da tuz, karabiber ve sarımsak tozu gerekli. Önce e, sebzeleri doğruyorum arkadaşlar. Biraz bu Rapsöl'den tencereye alıyorum ve sebzeyi kavuruyorum. Ardından biraz mısır ilave ediyorum.
Sonra gnocchileri ilave edip biraz kızartıyorum.
Kremayı da ekliyorum.
Aşağı yukarı bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum ve sosunu karıştırıyorum. Ardından mozzarella peynirini ve rendelenmiş peyniri ekliyorum. Baharatlarını da ekledikten sonra son olarak rukula katıyorum içine.
Ta-ta-tam. Ve yemeğimiz servise hazırdır. Evet ve bir üç saat sonra demin hazırladığım yemeği yiyorum. Arkadaşlar ben hazırım. Ee, bugün Altay'la yalnızız. Hakan işte öğlenci olarak çalışıyor. Biz de Altay'la dışarı çıkacağız. Ee, Altay'ın arkadaşıyla Kayla'yla e, dateleştik. <laughs> Annesiyle beraber. Bugünü onlarla geçireceğiz. Akşam eve dönünce tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gelelim e, günün son öğününe. Yine geç kaldım. Saat yedi buçuk. Aslında saat yedide shake'imi içmem gerekiyordu. E, bu da son öğünüm oluyor dediğim gibi. Ben çok erken kalktığım için ilk shake'imi çok erken içtiğim için yani saat yedide, saat yedide de son shake'imi içiyorum. Bakın süt yerine bu tozu kullanıyorum. Bu da asıl shake tozu. Bundan da şöyle aşağı yukarı üç yüz mililitre çıkıyor. Bunu da e, alta yatırmadan önce tüketiyorum. Ondan sonra alta yatıracağım. Altay'la shake'imi paylaşıyoruz <laughs> arkadaşlar. Hem sabah hem akşam tarif çıkıyor. E, buraya mı geleceksin? Tamam. Böyle e, dibini de Altay'a veriyorum. Bu arada hiç zararlı değil. Bir tek vitamin içi, e, vitamin içeriyor e, bu shake'ler. O yüzden hamilelik döneminde, lohusa döneminde, emzirirken falan da çocuklarınızda e, verebilirsiniz yani. Hiçbir sıkıntı yok. Güzel değil mi anneciğim? Bayılıyor arkadaşlar. Hadi. Cheers yap. Cheers.
Okay.
Nein, bu benim.
Okay.
Annem. Bir tane daha iç. O zaman sen bunu iç. Ben de onu içeyim. Ama dikkat et Altay, bu cam. Dikkatli tutuyoruz değil mi? İki elinle tut. Hı, bunu da anne içsin. Arkadaşlar aradan biraz vakit geçti. Ben Altay'ı yatırırken kendim de uyuyakalmışım yarım saat yanında. Ee, ardından biraz dizimi izledim. Aileyi izledim ve salya sümük ağladım arkadaşlar son <laughs> bölümünde. Ee, şimdi de e, makyajımı sileyim diyorum. Bakar mısınız, o kadar ağladım ama makyajım hala olduğu gibi <laughs> duruyor. Ee, şimdi makyajımı silip akşam rutinimi uygulayıp yatağa yatacağım.
Evet, akşam rutinimde uyguladım. İki buçuk şişe su içtim. Ee, yani ne bunlar yedi yüz mililitrelik. Yani hemen hemen iki litremi doldurmuş oldu. Dediğim gibi şimdi pijamamı giyinip direkt yatağa yatacağım. Bayağı geç oldu, saat on ikiye yirmi var. Yarın Altay'la erken kalkacağız yine. O yüzden ben direkt yatağa geçiyorum arkadaşlar. Umarım bugünkü videom hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bana bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda muhakkak görüşmek üzere. Hoşçakalın.